LUNC, LUNA ve USDC üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışman değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Simpsonların 1 dolar olacağı kehanetinde bulunduğu, yani tam 200x yapacağı kehanetinde bulunduğu FRİNK Coin'den bahsedeceğiz.
I haven't seen.
Şunun bir sesini kısalım. FRİNK her sabah 10'da %2 dolar bazlı otomatik artırılmakta. Bu şekilde çıkışının 11 katı, şu ana göre de tam 10x yapacak borsalarda listeleneceği tarihe kadar. 8 global hepinizin bildiği büyük borsayla listeleme görüşmeleri devam ediyor. BNB Chain ile partner olundu. Bu Binance'ın listelemesi için oldukça kritik bir başlangıç metasıdır. Çok güzel. Nasıl alınır? Tüm bunlardan bahsedeceğiz. Fakat ben bu videonun açıklamalar kısmının en başına da yorumlar bölümüne de %10 ödüllü linki bıraktım. Sizler de aşağıdaki linkten hemen hesabınızı açıp her alımınıza %10 bonus kazanırsınız. Yani aşağıdaki linkten hesabınızı açtınız. Şu an 100 dolarlık alım yaptınız. Hesabınıza anında 110 dolarlık yatar. Aynı şekilde yarın 200 dolarlık ekleme yaptınız. 220 dolarlık daha yatar. Alım konusunda bugünden tezi yok. Yani şunu da çok kısa bir şey yapalım. Şöyle ki bundan bir hafta 10 gün önce biz videolarda başlarken 2.05'lerdeydi bunun fiyatı. Şu anda 2.072 küsür. Siz bu videoyu izlerken 74 küsür olmuş olacak. Yarın 75'ler. Her gün artıyor. Şimdi bazısı, kimisi hesap açmış almamış. İyi, oturun kazananları seyredin. Yani siz zaten bir kere alım yapan zaten kazancı görünce, hele ki mesela başlangıçta alan şimdiye kadar 10 günde %20 üzerinde dolar bazlı kazandı. Hele ki piyasa genelinde bu kadar düşüş varken kazandı. Alanlar zaten sık sık ekleme yapıyor. Çünkü 100 doları 10'a katlamakla 1000 doları 10'a katlamak arasında da dağlar kadar fark var. <laughs> 10 kat fark var sonuçta. Kimisi de işte hesabı açıyor mesela, almıyor falan tarzında. Oturun seyredin o zaman kazananları. Bize göre sıkıntı yok. Dediğim gibi günü gününe sermayeyi katlamak isteyen alttan hesabı açıp alımını yapar veya varsa giriş yapıp alır. Diye ek almış olanlar da zaten eklemesini yapar. Buradan ilk defa Frink'i bakın, FRİNK Coin'i şu şekilde görüyoruz. Tamam. Billboardlarda beraberinde işte televizyonlarda büyük isimlerin masalarına da konu oluyor. Burada son kısım en kritik kısım. Frink'i 1 doların içerisinde yaşlı bir şekilde görüyoruz. Bu da FRİNK Coin'in ilerleyen zamanlarda 1 dolar olacağı, yani çıkışa göre 200 kat, günümüze göre 160x'e tekabül eden bu büyük fiyatlamayı yapacağını kehanetinde bulunan çok önemli bir veri. 1 milyarlık düşük bir arza sahip. Staking ve airdroplar var. Zaman zaman dağıtıyorlar yatırımcısına. Bu da inanılmaz güzel. Ya daha neler neler.
Aynı şekilde 8 global büyük borsayla listeleme görüşmeleri devam ediyor. Raydium, Jupiter, Gate.io, MEXC, BitGet, HTX eski adıyla Huobi, LBank, Bitmart gibi. Özellikle MEXC ve BitGet'le kanal olarak bizim de işbirliğimiz var biliyorsunuz. Şu son altısını bilmeyen çıkmaz herhalde aranızda. Çünkü globaldeki en büyük, en popüler borsalar. Hele bunların listelediği coinlerin neler yaptığını bilmeyeniniz yoktur. Simpsonların 1 dolar kehaneti boştan gelmiyor yani. BNB Chain'le zaten partner olundu. Binance için çok kritik dedik. Dediğim gibi linki aşağı bıraktım. Günü gününe katlamak için kaydolup veya giriş yapıp alımınızı yaparsınız. Alanlarda eklemeyi yapar. Login ile girişi yaptım. Buy Coins kısmından alım için tıkladım. Ne ile nasıl ödeyeceksin diyor. USDT ile TRC 20 ile ödeme yapacağız diyelim. Tamam. Devamında ne kadarlık alacaksın? Mesela 400, yani 400 USDT oluyor burada. Devamında 55.000 FRİNK yaptı. %10'da bonus veriyor alttaki linkten hesap açıldığı için. Tamam, çok güzel. Tabi yarın bu fiyata bu kadar alamazsınız. Aksine de almış olanlar da elindekiler değerlenecek. Çünkü fiyat artıyor neticede. Sorguyu verdik. Ödediğiniz anda artık otomatik yatar. Ödeme kaldı sadece. 3 USDT ekledi. Çünkü siz gönderim yaparken gaz ücreti biliyorsunuz kesiliyor. Peşinden eklemiş. 403 USDT şimdi borsanızdan veya cüzdanınızdan hiç fark etmez. TRC20 ağının aracılığı ile buradaki adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, gönderim işleminize yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda direkt olarak coinleriniz bonusuyla birlikte hesabınıza doğrudan doğruya yatıyor. Tabi şey falan çıkmış bu bizim Türk borsalarında 48 saat kuralı. Eğer 48 saat çekim için gösterirse hiçbir şey fark etmez. Yani zaten 48 saat sonra onaylanıp gönderildiğinde yine coinleriniz yatıyor. Türk borsasından da ödeme yapabilirsiniz yani. Zaman dışında hiçbir farkı yok, sıkıntı yok. Her günde %2 değerlenerek borsalarda listeleneceği tarihe kadar 9-10 kat daha artarken aynı şekilde tabi listelemeyle çok daha fazla yükseleceği için akabinde iyice dileyen gönderip anında istediği borsaya satışını yapıp kar eder. Dileyen de 1 dolar için beklemeye Simpsonların kehanette bulunduğu gibi devam eder. Kişiden kişiye değişir. Ama dediğim gibi bugün alım için en iyi zaman, yarın değil. O yüzden baştan söylüyorum, link aşağıda, kaçırmayın diye de hatırlatmış olalım. Binance üzerindeki bir haberde Binance kurucusu CZ'nin Luna ve USDC çöküşüne yönelik belli söylemlerine değiniyor. Tabii bu olayın üzerinden zaman geçse de hala önemli. Biliyorsunuz ki büyük çöküş, kimisinin söylemiyle işte ölüm sarmalı, kimisinin söylemine göre işte ne bileyim işte büyük sıfırlama falan şeklinde söylem ve telaffuzları var. CZ bunun agresif teşvikten dolayı olduğunu ve başarısız bir proje olarak adledilebilecek bir husus olduğunu daha önceden de biliyorsunuz ki söyledi. Ve bu yerinde bir tespittir, doğrudur. Şimdi kimisi mesela burada olduğu gibi, ya kimisi bunu dolandırıcılık gibi düşünse de aslında dolandırıcılıktan ziyade dediğim gibi başarısız bir projeydi. Ha bu saatten sonra öyle bir şey olur mu? Ya bu saatten sonra tutup bir çöküş olur mu? Olmaz. Çünkü artık algoritma yok. Ha bu iyi haber gibi zannedebilirsiniz ama aslında bu iyi bir şeyden ziyade zaten artık shitcoin'e dönüştü şeyler. Terra coin'leri yani Luna, LUNC, USDC bunların üçü de artık dümdüz bir shitcoin. Mesela burada Terra çöküşünü gösteriyor. Ya yanlış olmasın 9 Mayıs'tan sadece 22 Mayıs'a kadar, bak 22 Mayıs gösteriyor mesela. Ya bu zaman diliminin içerisinde sadece 13 günde ulan %99.99 düştü ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ama oldu işte. Böyle de bir durum var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.